Merhaba arkadaşlar, ben Eren.
4 dakika.
Hep Eren Games'in kaçıncı bölümüne ne öyle diyeceğim.
4 dakika.
Yani öyle demeye alışmışım. Sumotori Dreams'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün High Fall'u oynayacağız. High Fall yani bölümün adı.
4 dakika.
Yiğit az bir dur. Bu ne lan?
Bu ne lan? Oha!
Bu ne?
Bu ne?
Oy!
Oha!
Hayır!
<laughs> Delikten geçti. Oha!
<laughs>
<laughs> Hadi başla. Oğlum.
Yiğit oğlum öküz müsün? Öküz ya. Gördünüz mü kaç? Ay gittik. Ay. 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 Yiğit hadi sen de gel. Oy çüş. Ana kıramadı lan. Ben burada tek başıma.
Hadi baştan.
Ben burada tek başıma.
Baştan.
Ben burada.
Allah.
Hı hı. Ben burada tek başıma kaldım. Hadi başlayalım.
O be kuş.
Hayır ben düşmeyecektim.
<laughs>
Hayatımın son anın. Ana ben gittim ya aşağı.
Tek ben mi kaldım?
Ben aşağı uçtum lan.
<laughs> Ne o?
Uçtum uçtum yeniden. Hayır. Hayat elveda. Ah.
Ay.
Deprem oldu lan.
Baştan.
Gitti. <laughs> Ay!
Böyle.
Ah. Çüş Yiğit. Hayır. Aa, bundan sonra ilerlemeyeceğim.
Ben açtım bu sefer.
Ha, bu sefer Yiğit uçtu.
<laughs>
Elveda hayat. Seni ben Yiğit ben tekrar başlatacağım. Ha, hadi Yiğit düş. Lan buraya gelme. Hayır. Bana ne?
Sen uçtun. Ben de uçtum.
Uy. <laughs> Kafamı kırdım, kafamı.
İkimiz de uçtuk.
Kafam gitti benim ha. Heh. Evet. Yiğit ölsün. Ben orada duracağım. Ha, Yiğit orada. Hadi Yiğit ben de geliyorum. <laughs> En üstte ne kadar da tatlıyım. Kaldım ben orada. Ne kadar da kocaman götüm var.
Deprem oldu burada kardeş.
Ha, Yiğit'in yaşını soran olursa 5 yaşında.
Ana!
Ana! Kırılmayan kat. Ey, aşağı, bir aşağı inmemiz lazım Yiğit gibi. Ben nasıl gidiyorum? Ay, ben yıkıntının altında kalmışım.
Ben de bakayım.
Ay! Aa! Outlast'taki Wallrider hayaleti. Aa! Ne oluyor lan? Oha bacım.
<laughs> Sıkıştı.
Bacım. Ay, benim bacım içinden geçmiş.
<laughs> Sıkıştı.
Abi kamerayı oynatsak ya. Ana dur bir dakika, ben kamera... Ana. Ben nasıl oynattım kamera? Ben mi oynatıyorum? He, tamam.
Hadi görüşürüz.
Anlaşıldı.
Hadi görüşürüz kardeş.
Tamam.
Burası kapanıyor.
Yiğit gitme.
<laughs>
Heh. Hadi Yiğit gelme. Gelme. Eşek sıpası.
Kıyılmayacak. Kıyılmadı.
Yakınlaştık.
Oha kıyıldı.
Bana ne lan? Oy, kendimi yere attım ya. Heh. 10 dakika doldu. Şu anda 3 bölüm 10 dakika olmuştur. Bugünlük bu kadar. 4. bölümü hemen çekeceğim. Görüşürüz.